Ece Hanım merhabalar. İyi çalışmalar diyorum. İyi fuarlar.
Merhabalar, teşekkürler.
Şimdi hangi tekneyi tanıtacağız?
Bu sefer Quadro otuz yedimizi tanıtıyoruz sizinle.
Tamam. Buyurun. Quadro otuz yedi.
Evet, otuz yedi fitten geliyor.
otuz yedi fitten geliyor. Tamam.
Burada geniş mi geniş bir dinlencemiz var.
Tamam. Geniş bir dinlencemiz var.
Yine bir manyetik kullanıldı.
Evet. Bir manyetik. Tekrar ediyorum daha net duyulsun diye. Geniş bir havuzluk var. Ee, yani bayağı rahat. Bu arada yaka mikrofonsuz konuşuyoruz. <laughs> Yaka mikrofonu bozuldu.
<laughs>
Böyle bir kazaya maruz kaldık.
Havuzumuz da çok geniş. Ee, bir oturma alanımız var.
Evet.
Buraya sandalyelerle oturma e, arttırılabilir.
Evet.
Bu tarafa teknemize e, ayakkabıyla girilmediği için ayakkabı alanları yaptık. Hem kapalı,
Çok güzel. Ayakkabı alanı bunlar.
evet, hem de açık.
Bir de böyle açık alan var. Çok güzel.
Salonumuza geçelim. Yine geniş bir salon alanımız var burada da.
Tamam. Geniş bir salon alanımız var.
Burada bir oturma grubumuz var. Bu oturma grubu, e, bu masamız aşağı iniyor. Üstüne minderle beraber yatak olabiliyor.
Yatak oluyor.
Aynı şekilde arkası da e, aşağı inebiliyor, dönebiliyor bu yatağı, e, şey masamız.
Manuel bir alt var.
Evet.
Çok güzel. Bu
Tam salon kapı kullandık yine aynı şekilde üç yüz on altı.
bunun açılışı kapanışı çok daha güzel. Çift açılır yapılmış.
Evet.
Harika.
Yine bu da kilitli.
Kilitli.
Tabii ki.
Yani seyir esnasında yalpaya girdiğimiz zaman kapılar kapanmıyor, açılmıyor, vurmuyor.
Evet, stop özelliğimiz de var burada.
Çok güzel. Burayı gördük. Bir de buraya bakalım.
Mutfak alanımız yine Koryan kullanıyoruz.
Evet.
Koryan lavabomuz var.
Kırılır mı bunlar herhangi bir şey esnasında?
Hayır, kırılma yok.
Evet, anladım.
Bu da zaten kesme tahtası olarak da kullanılabiliyor.
Ha, o kadar sağlam yani.
Tabii ki.
Hmm, güzelmiş. Çizilme yapıyor mu peki yani?
Çizilme de yapmıyor. Bunlar çıkan e, çiz-, çizikler.
Herhangi polisten geçer yani.
Evet.
Hani bıçak sonuçta biliyorsunuz.
Yok yok, o yüzden diyorum kesme tahtası olarak kullanılabiliyor.
Çok güzel.
Burada bir tane ocağımız var.
Tekli ocak.
Evet.
Güzel.
İsterseniz bunlar kişiye özel tasarımlarda, kişiye özel siparişlerde bu mutfak tasarımımız değişebiliyor. Bunu ikili yapabiliriz. E, lavabosunu küçültebiliriz.
Evet.
İstediğiniz tasarımları yapabiliriz.
Çok harika.
Burada yine bir buzdolabımız var.
Bu da yurt dışından gelme galiba.
E, hayır, bu e, yerli üretim o.
Aa, çok güzel.
Evet.
Nasıl? Randımanlı mı?
Randımanlı çok iyi bir buzdolabı. Kullandım.
Çok iyi. Sizden sonra alacağım çok bilgi var demek ki. Dediğim gibi benim buzdolabım paslandı.
<laughs> Yo, çok çok kaliteli bir buzdolabı.
O zaman okey.
Yine panoramik bir e, görünümümüz var.
Okey dedikten sonra şöyle
Kullanırken veya e, içerisinde, yaşam alanında çok güzel her yerini istediğiniz gibi kontrol edebileceğiniz bir alanımız bulunuyor.
çok harika.
Burası kokpit.
Yine marka olarak Yanmar kullanıyoruz motoru.
Motor Yanmar.
Ee, bütün teknelerimizde olduğu gibi başkıç pervanemiz yine standart donanımda. Dediğim gibi kullanıcı dostu bir tekne ürettiğimiz ve e, kalite, güvenilirliğe, e, güvene önem verdiğimiz için e, başkıç pervanemizi standart donanımıza koyuyoruz.
Evet. Bu zaten bilen bilmeyen için anlatayım. Ee, önemli bir konu.
Çok önemli.
Yanaşırken başkıç pervanesi çok rahat yanaşmanızı sağlıyor. Acemi bile olsanız.
Aynen öyle. Yengeç gibi ilerleyebiliyorsunuz denizde.
Tabii, tabii çok güzel. Burada rahat seyir için bir ayak koyma yeri yapılmış.
Evet.
Süper çünkü bu yükseklikte.
Evet.
Kullanım kolaylığı sağlar. Bir de hmm.
Yine Hertz e, Bluetooth bağlantılı hoparlörlerimiz var. Yine dört adet.
Hmm. Çok güzel. Yani şu alandan da böyle bir görüş açısına sahipsiniz. Yani kokpitte oturup tekneyi kullanırken bu şekilde tekneyi çok rahat dışarıyı görebiliyorsunuz.
Evet.
Çünkü önemli yanaşırken görsel.
Aynen öyle.
Sonuçta iki teknenin arasına giriyorsunuz, bazen aborda oluyorsunuz. Buradan böyle bir cam verilmiş, e, yanaşmaya olanak tanıyor. Şöyle dışarıyı çok rahattan görebiliyorsunuz. Pantona çarpmamak için en önemlisi.
Aynen. Burada bir sunroofumuz var, açılır kapanır.
Bu çok süper bir şey. Çok hoşuma giden bir durum.
Evet, havalandırma için.
Yani evet, yani havalandırma şart çünkü kapalı alanda kullanıyorsunuz.
Aynen öyle.
Başarılı düşünülmüş. Böyle bir kameralara iniş şeyimiz var. Şu ağacın dokusu çok harika. Yani ne o ya, ya gerçekten koşulsuz bir şey ya.
Bir manyetik.
Süper.
Birinci kalite bir manya kullanıyoruz.
Evet. Buradan aşağı iniyoruz.
Buradan aşağı gidiyoruz. Yine mobilyalarımız Amerikan meşe.
Şöyle bir görsel vereyim. Burada böyle bir
Ufak bir saklama. Eşyalarınızı koymak için.
olmazsa olmazlardan sigaralar falan düşmesin, bir şeyler düşmesin.
E, aynen öyle.
İnebilirsiniz. Hadi siz tanıttığınız için.
Buradan ilk kapımız misafir kabinine, e, pardon, master kabine giriş yapıyoruz.
Master kabin.
Master kabinimizde çok geniş bir alanımız bulunmakta. Sağlı sollu saklama e, alanlarımız, dolaplarımız var.
Hmm. Şöyle.
Yine çok güzel bir görüş alanımız var. Yandaki camlardan kaynaklı.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Master kabin süper. Çok çok güzel olmuş yani. Kim çizim yaptıysa emeklerine sağlık.
<laughs>
Çünkü master kabin her şey.
Master kabin her şey.
Ve işin en güzel kısmı sabah uyandığınızda denizi görebilmek.
Kesinlikle.
Ben kendi teknemi kesmeyi düşünüyorum bu yüzden.
Kesinlikle.
Uyandığım zaman denizi görmek istiyorum.
E, görünmesi lazım.
Evet. Bunlar hatchler. Solu sağ, iskele sancak. Buraya bir lumboz konulmuş.
Evet.
Çok güzel gün aydınlığı görmek için.
Burası dolap galiba.
Buradan, burada zaten dolaplarımız var.
Evet.
Diğer tarafta da aynı şekilde dolaplarımız var. Buradan da banyoya bir girişimiz var.
Hmm, çok güzel. Banyo çift giriş mi?
Evet.
O çok harika. Evet.
Burada marin tip tuvalet kullandık.
Ha, bu marin. Yani iki tekne arasında karar vermek çok müşteri için zor olacak.
<laughs> Yine Corian tezgahımız.
Burada havalandırma için hatch koymuşsunuz.
Evet, lumbozumuz, içimiz.
Lumboz koymuşsunuz. Ben de bazen bu lumbozlu hatch'i ben de kaçırıyorum, bazen karıştırıyorum.
Ben de ben de.
<laughs> Vallahi ne kadar işin içinde olursa ne ol.
Şu da lumboz aslında ama yani hatch diye geçiyor.
Lumboz, evet evet. Olmadık olmadık bazen konuşuyorum ama ben diyorum yani şimdi bir şeyi çekerken bir sonraki şeyi çekeceğim derken ağzından çıkıyor.
<laughs> Kafa gidiyor, evet.
Ne yapacağım, bilen biliyor. <laughs> Bilmeyen de zaten yiyor.
<laughs>
<laughs> Burası çok güzel. Ee, burada böyle bir şey vermiş, koymuşsunuz.
Hı hı.
U S B değil mi?
U S B girişlerimiz var, aynen öyle.
U S B.
Burası da zaten prizimiz.
iki yüz yirmi galiba.
Evet, iki yüz yirmi.
iki yüz yirmi. Bu dolabı gördük mü?
Bu dolabı görmedik.
Gördük. Girer girer.
Yine sağa sola dediğim gibi dolabımız var.
Hmm.
Burada da böyle bir dolabımız var.
Yani master kabindeki olan kişiler için yeterli.
Evet.
E, zaten tekne, teknecilerin beş tişört, beş şort, birkaç mayo bitti.
<laughs> Eşiniz varsa onun biraz fazla eşyası oluyor.
<laughs> Evet, evet.
<laughs>
Kesinlikle. <laughs>
Şimdi misafir kabinine geçiş yapalım. Burası da merdivenimiz.
Tamam, tamam.
Misafir kabinine buradan girelim.
Evet. Ben hoppa şöyle yapayım.
Misafir kabininde tek kişilik bir yatağımız bulunmakta.
Hmm.
Yine denizi görmeye önem gösteriyoruz her zamanki gibi.
Kesinlikle, kesinlikle. Denizi görmüyorsan olmuyor. Evet. Açılmıyor bu.
Açılmıyor.
Tamam.
Yukarıda var lumbozumuz.
Olsun, görmek yeter. Ama yani siz mesela tek kişilik deyip mütevazi konuşursun ama çift kişi yatabilir.
Evet.
İyi bir çift yatar yani.
Eşinizle beraber çok rahat yatabilirsiniz.
Anlaşın. Ben diyorum ki anlaşabilen çift yatar burada.
Aynen öyle. <laughs> Anlaşabilen arkadaş da yatar.
Ama kesinlikle, kesinlikle.
<laughs>
Burada da var. Çok güzel. Dolap da var aynı şekilde.
Yine bir evet dolabımız var, saklama alanımız.
Bas çek.
Bas çek, aynen.
Evet. Ben her şeyi bittim. Her şey çok hoş.
Webastolar buradan üflüyor. Burada var, Master'da var, e, kıç havuzlukta var.
Hmm. Webasto candır.
Webasto'nun kendi markası.
Evet. Direkt Webasto mu yoksa?
Direkt Webasto.
Oh, çok güzel. Direkt Webasto olması çok güzel. Yani sonuçta bugün marka olmuştu.
Tabii ki markalaştı.
Ne yapalım şimdi? Dışarı çıkalım. Ha, burada tanıtacağınız başka bir şey var mı?
Evet, böyle.
Ha, kontrol paneli.
Panelimiz burada.
Ha, çok önemli.
Evet. Hani ben pas geçersem siz şey yapabilirsiniz, gösterebilirsiniz.
Ayrıca iki yüz yirmileri de burada, sigorta paneli de buradan.
Hı, bot şarteller burada.
Evet.
İki tane bot şartel neden? Birisi enerji kesmek için mi?
Onun bir şeyi vardı ben.
Öyle tamam. Biraz teknik olarak girdiği için belki söylemişlerdir diye. Burada ne var? Çok büyük bir kapak.
Burası makine dairesi. Dilerseniz açabilirim bu arada.
Yormayayım sizi yani.
Ee, sadece makine yok ama açabilirim, sorun değil.
Ha yok yok, makine yoksa gerek yok. Yani bunlar geniş alan var.
Ama çok güzel bir, e, bütün her yeri, e, tabii tabii, e, bir de bütün her yeri tertemiz, boiler'ı, işte tankları vesaire her şeyi hazır.
Tamam.
Sadece müşterisini bekliyor satılmak için makineyi yerleştirmek.
Evet. Gelin gelin alın arkadaşlar. Yani müesseseye para lazım.
Evet, buradan açabilirim.
<laughs> Tamam.
Burası daha kolay açılımı.
Tamam.
Bu da stopludur bu arada.
Oo, çok güzel. Yani siz bıraktığınız zaman duruyor.
Evet.
Çok harika. Geniş bir alan.
Şuradan, e, aynen bu taraf zaten şaft çıkışı.
Şap çıkışı.
E, buraya doğru da bu tarafta makine dairesine e, gidiyor. İsterseniz buradan böyle kameraya çevirdiğinizde gözükebilir orası da.
Bakalım gösterebilecek miyiz? Evet. Alabildiğine gidiyor. Aküler burada.
Akülerimiz de burada yerleşiyor.
Evet. Çok harika. Sancak tarafından.
Sancak tarafından güneşlenme alanı açıldı.
Yalnız bakın küpeşte yürüme yoluna. Siz yürüyün. Ben sizi çekiyorum <laughs> ayak kısmınızı. Küpeşte bunda daha geniş. Yürüme yolu çok harika. Kornalar harika. Ya millet siz gelirken şu önünüze geçmiyorlar mı? Ben uyuz oluyorum ona.
Ya evet, özellikle marina çıkışlarında yaşıyoruz.
Ya ne var önümüzde? Niye böyle geçmeye çalışıyorsun?
Evet, evet, evet.
Arkadan geç. Güzel bir burada bir alan bırakılmış.
Evet, geniş bir alanımız var.
Rahat. Irgat burada.
Irgatlar burada, çapamız burada.
Hmm.
Güneşlenme minderimiz çok geniş.
Çok iyi.
Güneş panelimiz arkada iki yüz beş K var.
Tamam, harika. Harika. Söyleyeceğiniz bir şey var mı burada?
Süper, yok.
Bence tekne süper.
Herkesi standımıza bekleriz ve Cem Bey'in kanalına abone olmanızı e, ve like atmanızı unutmayın.
Evet, ne yapıyoruz? Kanalıma like atıyoruz.
Evet.
Kanalıma abone oluyoruz. Şöyle inşallah çekiyordur. Geniş açı çekiyorum gerçi. Ee, şöyle söyleyeyim. Vallahi Ece Hanım, iki tekne de harika. Hepsi birbirine, yani ikisinin de özellikleri çok değişik.
Evet, değişik.
Artık karar size kalmış. Çıkın çıkın gelin. <laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Çıkın çıkın gelin, görüşürüz.
Sevgiyle kalın. <laughs> Esen kalın.